Pişt fıstık, ne yapıyorsun?
Oturuyorum aşkım.
Ne güzel olmuşsun kız sen öyle.
Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ben 7-24 spor. Her gün şınav, mekik, barfix, dumbbell. Ben bu karantina sürecinden var ya müthiş bir vücutla çıkacağım, müthiş. Herkes diyecek ki bu adam evde neler olmuş böyle. Bu vücudu sana özel yapıyorum ha, onu da bil. Baksana kollara, 2 günden asla fark etti.
Vay.
Bir göstereyim mi vücudu?
Göster bakalım.
Vücuda gel vücuda. Bakayım bakayım kim ne gösteriyormuş.
Baba.
Ne ayaksın lan sen? Oğlum bak bana öyle görüntü donmuş numarası yapma. Kedi geçiyor görüyorum. Şu karantina bitsin ben seni bulurum aslanım. Ben seni bulurum. Alo Bülent. Araba bizde abisi. 2015 Golf. Arabayı 10 dakikaya depoya getiriyorum. Plaka ayarlayın. Bir de güzel sprey boyattık mı bitti gitti. Hemen okuturuz. Alo! Polis. Ne polisi lan, arabanın sahibiyim ben. Abi sen ne yapıyorsun orada, aklım çıktı ya. Bu corona yüzünden 15 gündür evdeyim, hanımla didişiyoruz. Defol git nereye gidiyorsan dedi. Ben de arabada yatıp kalkıyorum. Şimdi normalde seni polise verirdim ama karakoluydu tutanağıydı derken mikrop kapmaktan korkuyorum. Ne yapsak sana? Abi yaptık bir hata, affetme gözünü seveyim. Vallahi bırakacağım bu işleri. Seni bir şartla affederim. Abi büyüksün, emret. Bu bizim arka sokakta tekel bayi var. 250 gram antep fıstığı, 100 gram fındık, bir de litrelik portakal suyu kap gel. Eğer gelmezsen de fotoğrafını polise yollarım. Hadi uç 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 fırla. Abi hemen. Hemen. Kapıyı kapatma, azıcık hava alsın. Cahil ya. Hayırdır bu saatte ya? Alo. Hayırlı akşamlar abi. Sabah konuşmuştuk da bu ilandaki ikinci el golf için arıyorum ben. Dostum saat 3. Tamam dedik ya. Hatta sana evin adresini de yolladım. Sabah 8.30'da gel birlikte notere geçeriz dedim. Abi geldim ben. Arabanın yanındayım. Nasıl ya? Merhaba. Ana vallahi gelmişsin. Abi şimdi sana gece mesaj atıp aklını falan çelerler. Ben ciddiyetimi anla diye arka lastiğin altına 5000 lira sıkıştırıyorum. Ya gerek yok. Hiç öyle deme abi, var var. Dostum şimdi seni eve davet ederdim normalde ama işte biliyorsun durumları, gerginiz, riskli yani. Nasıl yapsak? Sıkıntı yok abi, ben buralardayım, sen yat. Ben dolanırım öyle. Ben seni sabah 8'de uyandırırım. Hangi zil senin abi? 29. Abim Allah rahatlık versin. Manyak ya.